Herkese merhabalar. Ben öğretmeniniz Deniz Demirci. 23 Nisan Çocuk Bayramı özel dans gösterisinin ikinci bölümü hoş geldiniz. Birinci bölümü kaçırdıysanız alttaki linkle tıklayabilirsiniz. Şimdi hazırsınız, başlayalım. İkinci bölüme hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biz kendimizi taç yaptık. Burada bitirdik. Hazır ol. Şimdi sol ayak yana doğru açıyorum. 1, öne, 2, çek, 3, aç, 4. Kaslarımızı gösteriyoruz. 5, 6, 7, 8. Şimdi aynı şekilde sağ ayak. 1, öne, 2, çek, 3, aç, 4. Kasları göster. 5, 6, 7, 8. Bir daha yapalım, biraz daha hızlı. Son, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Devam ediyoruz. Buradan ellerimizi birleştirip hop bir halka çiziyorum. 1, 2, 3, 4 aşağı bisiklet çeviriyoruz. 5, 6, 7, 8. Bir daha kasları gösterdim ve 1, 2, aşağı 3, 4, 5, 6, 7, 8. Birleştirelim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve 1, 2, 3, 4 aşağı 5, 6, 7, 8. Tamam mıyız? Devam ediyoruz. Sol ayak yana doğru aç. 1. Aşağı tek tek elleri koyarak iniyorum. 2, 3, 4. Yukarı kalkıyorum. 5, 6, 7, 8. Burada omuzları oynatmaya unutma. Hazır ol. Tekrar buradayım. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kalkıyorum. Ba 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 ba. Kalktım. Şimdi burada alkış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8'de zıpla. 8. Daire şeklinde alkışlıyorum kendimi. Bir daha buradan hazır. Son 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kalktım. Daire şeklinde hop. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet. Aferin size, çok güzel yaptınız. Bay bay, 3. bölümde görüşürüz. Bize katıldığınız için çok mutluyuz. Videolarınızda bizi etiketlemeyi unutmayın. 23 Nisan'da Instagram'da canlı yayında görüşmek üzere.